E, yapılması gerekeni de zaten söylemiş aslında aleyhissalatü vesselam Efendimiz, hadislerde geçtiği ifadeyi hatırlayın, salih amelleri çoğaltın diyor. Ne yapalım peki? Ben biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Onun için kardeşlerime on başlık vermek istiyorum. Bu başlıkların hepsinin altını aslında biz hadislerden okuyoruz. Allah Resulü ona işaret etti. Hepsini burada anlatamayacağımız için on başlığın altında nasıl ihya edeceğimizin yollarını öğreneceğiz. Nedir bu? Birincisi şu: hacıların yaşatılması. Çünkü bugünler hac günleri. Adım adım gidemeyenlerin haccı diye bir dersimiz var burada. Gidemiyoruz ama hacdayız sanki. Hac gibi ihya etmek durumundayız. Birincisi onun için bu. İkincisi aynen muha şeyde Ramazan'da yaptığımız gibi muhasebelerin yapılması. Çünkü bir rahmet mevsimi, sevaptan daha fazla istifade edebilmemiz için ne yapmamız gerekir? Muhasebeyi yapmamız lazım. Üçüncüsü tevbelerin izharı. Bir tevbe oluşması gerekiyor. Ortaya çıkması lazım. Çünkü muhasebeden sonra bir adım atılmalı ki o muhasebenin bir anlamı ve değeri olsun. Dördüncüsü farzların ikamesi. Vardır muhakkak eksiklerimiz farzlarda. Bu farzların ikamesine gayret içerisinde olmak bugünlerde, bu rahmet mevsimlerinin içerisinde. Beşincisi nafilelerin ihyası. Elimizden geldiğince nafileleri çoğaltma adına bir gayreti oluşturmak. Altıncısı oruçların inşası. Oruç günleridir bugünler. On gecedir ama dokuz gündür biliyorsunuz. Onuncu gün bayram zaten.
Nafilenin de ikamesi oluyor değil mi hocam burada?
Dokuz gün oruç tutma aslında. Oruçların ihyasındaki asıl maksat budur. Ben kardeşlerime özellikle tavsiye ederim bugünlerin oruçlarının ihyası adına bir gayret içerisinde olmaları. Yapamıyorlarsa hiç değilse pazartesi ve perşembelerini, onu da yapamıyorlarsa ama muhakkak Arefe gününü. Çünkü Arefe gününün orucunun ne kadar kıymetli olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beyanıyla da zaten duyacağız. Yedincisi duaların arttırılması. Dua günleridir bugünler. Fırsat buldukça dua için öyle özel bir zamanı, özel bir zemini kollamaya gerek yok. Yolda yürürken de insan dua edebilir, ticaretini yaparken de yapabilir ama namazlardan sonra böyle daha farklı bir ruh dünyasıyla işin içerisine girerek yapabilir. Seccadesinin başında yapabilir. Gece vakti ağlayarak gözyaşlarını da bu işe şahit kılarak yapabilir, yapabilir. Ama bu günler dua günleridir ve gerçekten bugün hem kendimiz için hem iman etmiş diğer kardeşlerimiz için hem de hilkatte eşlerimiz olan ama hidayetten ve imandan mahrum olan İnsan kardeşlerimiz için, insan eşlerimiz için bu manada duaya çok ciddi bir biçimde ihtiyacımız var. Sekizincisi infakların ziyadeleştirilmesi.
Bu ay, bu mevsim bir infak mevsimidir ve bu infakların da ziyadeleştirilmesi gerekir ki infakla ilgili de bir dersimiz var zaten. Dokuzuncusu kurbanların edası. Bu kurban meselesini de konuşacağız. Çok önemli bir mesele olarak hem de konuşacağız. Kesenler kesmeyenler önemli değil bu noktada ama bu ayın en önemli ibadetlerinden bir tanesi kurban olduğu için kurbandan alınması gereken mesajların üzerinde de durulması gerekiyor. Onuncusu ise zikirlerin çoğaltılmasıdır. Gördük değil mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısını? Tahmidiniz, tesbihiniz, tekbiriniz, tahliliniz olsun dedi, tehliliniz olsun dedi. Biz de bunları yapacağız.